Naz Soyler, iyi eğitimli, görgülü, akıllı ve çok güzel. İnsan değil, bir tanrıça sanki. Ama kusurlu bir tanrıça. Tam bir düzen delisi. Kimsenin aşamayacağı sınırları, keskin kuralları var. Duvarlarını aşmak, Everest'e çıkmaktan daha zor. Naz Soyler. Tam bir çetin ceviz. Yok yok, daha beter. Demir leyt. Ben gündüzsem o gece. Ben ateşsem o buz.
Günaydın Naz Hanım.
Günaydın.
Günaydın Naz Hanım, hoş geldiniz.
Günaydın. Lekeli bu. Değişsin lütfen.
Kusura bakmayın.
Tekrar ütülensin. Hı hı. Öğleden sonra Nihal Hanımlar gelecek vakıftan. Yalnız lale alerjisi var. Onun yerine sarı küçük güllerden koyacağız. Çiçekçi hazırlayınca getirecek.
Tamam Naz Hanım.
Günaydın Naz Hanım.
Size de Kandemir Bey.
Kimin neyi sevdiğini hiç atlamıyorsunuz.
İşinin ehli bir şef garsondan öğrenmiştim.
Ne güzel.
Öğleden sonra Nihal Hanımlar gelecek vakıftan. Şu an bizim için Amerikan başkanından bile daha önemliler. Onların servisiyle.
Bizzat ben ilgileneceğim. Siz hiç merak etmeyin.
Size iyi çalışmalar.
Size de.
Teşekkür ederim.
Günaydın. Günaydın. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun Naz Hanım.
Günaydın.
Günaydın şefim. Konfi mi hazırlıyorsunuz?
Aynen Naz Hanım. Ben onları kullanmıyorum.
Lütfen reçeteyi uygulayın. Burcu, servis sırasında krem brülenin üstünü çok yakmayın, olur mu?
Tamam Naz Hanım.
Şekeri frambuazdan önce serpelim ki tereyağıyla karamelize olsun. Frambuazı sulandırmasın.
Naz Hanım, vakıftakiler menüye bayılacak.
Maalesef. Vakıf işi iptal.
Nasıl yani?
Hayır yani anlamıyorum gerçekten ha. Durup dururken. Ya niye böyle oldu ki? Ya ne güzel her şey yolundaydı işte.
E ne dediler peki?
Hiç. Eski çalıştıkları yerle devam kararı almışlardı falan filan. Geçiştirdiler bildiğin.
Bizim bu şef meselesini bir an önce halletmemiz lazım. Yoksa herkes bizi böyle geçiştirmeye başlayacak.
Bence de. Ne yapsak ya biz? Hı? Kapımızda şurada kuyruk olan adaylardan hangisiyle çalışsak? Hı? Kız, Fransa'dan özel şef mi getirsek?
Ya durum ciddi. Öğlen bir şekilde doluyoruz tamam ama akşam masa sayımız az. Şef desen zaten bizimle inatlaşacak diye doğru düzgün iş yapmıyor.
Nazcığım canım, ben biliyorum zaten bunları, farkındayım yani. Ama yani bizim verdiğimiz maaşa başka bakan yok. Vallahi ne ekmek, okka köfte. Köfte ekmek mi satsak ha? Hı? Naz'ın yeri.
Dinle önce şef. Öyle hemen hayır deyip kestirip atma.
Çekil kenara. Fırat'ım sen benden canımı iste, ikiletmem biliyorsun. Ama bu iş benim pek aklıma yatmadı.
Sen bir şey yapmayacaksın ki. Sadece beni önereceksin o kadar. Sarımsak. Bak oraya gittim. Yemeklerinden yedim. O şefle bir aya kalmaz kapılarına kilit vururlar. Onlara etten anlayan bir şef lazım.
Bak sen.
Doğru söylüyorum şef. Bak mutfaklarını kurarlarken senden danışmanlık almışlar. Yazık değil mi onca yatırıma?
Ben onlara iyi şefleri önerdim. Ama karşılayamadılar. Bazen böyle şeyler olur. Hesaplar tutmayabilir.
Tamam işte. Ben para derdinde değilim. Ne verirlerse kabul.
Sen şimdi ciddi ciddi Fransız restoranına şef mi olmak istiyorsun?
Bana şimdi işten anlamıyormuşum gibi yapma şef. Zamanında Fransız mutfağı bizden sorulurdu.
E orası öyle tabii.
Hem o şef diye mutfağa emanet ettikleri adamdan daha iyiyim biliyorsun.
Sen istesen beni de geçersin. Zamanında isteseydin ülkenin en iyi şefi olabilirdin. Ama kendin istemedin, inat ettin, kenara çekildin.
Ha işte belki dışa açılmamın vakti gelmiştir.
Sen şimdi teyzenin kebapçısını bırakıp Fransız restoranında çalışacaksın öyle mi?
Gün olur devran döner derler şef.
Fırat'ım gel yine beraber çalışalım. Ne taktın oraya?
Orası bende kalsın. Hem çok önemli olmasa böyle bir şey ister miydim senden? Hadi be Eyüp abim yap şu Fırat'ına bir güzellik. Siz hep düğünden kaçan gelinlerin hikayelerini sevdiniz. Eskiye tekmeyi vurup yeni hayatına koşmalarını istediniz. Peki ya geride kalanlar? Onlara ne olur? Hiç merak ettiniz mi? Hazırsanız başlıyoruz. Size kalbi acıyan bir adam neler yapar? Hepsini anlatacağım. Teşekkür ederim. Limon kalsın. Çayın tadını bozar. Buyurun.
Teşekkürler. Eyüp Şef diyorduk. Demek uzun yıllar birlikte çalıştınız, doğru mu?
Eyüp şefim ve birçok şef. İsimlerin hepsi orada yazıyor.
Fransız mutfağında iddialı olduğunuzu söyledi Eyüp Şef. Bugüne kadar adınızı duymadığıma şaşırdım.
Olur öyle şeyler. Mesela Eyüp şefim söyleyene kadar ben de böyle bir mekanın varlığından haberdar değildim.
Yani iki bilinmeyenin eklem gibi. Ama buradan süper bir sonuç çıkabilir. Bakarsınız sizi de bizi de duymayan kalmaz.
Niyetim tam olarak bu. Herkes bizi konuşmalı.
Biz zaten dikkatleri çekmeye başlamıştık.
Sizin dikkatleri çektiğinizden eminim. Sizin kadar zarif ve güzel işletmeciler bizim sektörde pek görülmez.
Bunu kastetmedim.
İltifat hakkımı kullandım.
Menümüz aslında bizim bayağı titizlikle hazırlandı. Çünkü Naz Hanım bizzat ilgilendi.
Menü şahane ama çıkan sonuç vasat.
Siz nereden?
Çalışacağım yeri daha önceden gelip tanımam gerekirdi.
Güzel hareket.
Geçen hafta geldim, yemeklerinizden yedim. Açıkça söyleyeyim mi? Sizin bana ihtiyacınız var.
O yüzden mi bir şefimiz olduğu halde bizimle görüşmeye geldiniz?
Eyüp şefim istediği için sizin iyi bir şefe ihtiyacınız olduğunu söyledi. O yüzden geldim.
Benim anladığım kadarıyla sizin bize yeni önerileriniz olacak o zaman, doğru mudur?
Mutlaka.
Harika. Harika.
Ne oluyor burada? Arkamdan iş mi çeviriyorsunuz?
Aa, şefim olur mu öyle şey? Sadece tanışmaya geldim.
Çok ayıp. Çok ayıp. Aptal değilim ben. Zaten böyle bir şey yapacağınız belliydi. Ne yapsam beğenmiyordunuz.
Gerçekten bakın yanlış.
Buyurun tarifenize uygun ördeğiniz. Hayırlı olsun size de bu yeni şefiniz.
Şefim gitme. Şefim bir dinleseydiniz şefim. Bir saniye, bir dakika. Şefim.
Gitti. Gitti. Yapacağız.
Yalnız bu bana büyük. Herhalde bana uygununu verirsiniz.
Bir dakika, bir dakika, bir saniye. Bir izin verir misiniz? Bir dakika biz bir konuşup gelelim.